Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir videoyla daha karşınıza geçmiş bulunmaktayız. Bugün kime bakacağız? Bugün Boğa burcuna özel tarot ve katina falı açacağım. İnşallah güzel olur. Mutlaka sonuna kadar dinleyin çünkü farklı farklı kağıtlardan açacağım canlarım. Şimdi <clears throat> şunlardan bahsetmek istiyorum. Özel açılım için kurşun dökme, nasip açma ve daha nice işlemlerimiz için sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı WhatsApp hattımızdan danışmanlık hizmetinizi alabilirsiniz. Ayrıca da kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like butonuna basmayı lütfen unutmayın diyorum. Çünkü biliyorsunuz ki bizim için çok önemli değil mi annem? Evet. Ondan sonra dediğim gibi bugün Boğa burcuna özel tarot ve katina falına bakacağız. İnşallah güzel bir açılım olur diyorum. Ve sözü anneme bırakıyorum ben kartlarımı karıştırana kadar.
Evet hayatlarım, canlarım benim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diyeceğim. Ben iyiyim sayılırım, iyi gibiyim bir şeyler. Nasıl olduğumu ben de bilmiyorum ama iyi gibiyim işte. Ee, dostlar, paşalar, efendiler, beyler, kardeşler, kızlar. Elinize birer kahve alın, birer çay alın, birer bardak su alın. Bence su alın daha iyi. En güzeli su içmek, suyu az içmemeye çalışın. Normal için çok da kaçırmayın yani dozunu. Alın, bizi dinlemeye başlayın diyeceğim. Ama Fatma güzel bugün niye açıyorsun kız?
Boğa.
Bakaymış.
Dinlemiyor musun anne sen beni ya?
Bana kulak vermedi. <laughs> Kulak vermedi.
Allah Allah ya Rabbim ya.
<laughs> Kulak vermedi. Sen niye niye açayım diye sorup duruyordun ya, ben niye açayım bilemedim. <laughs> Kulak vermedim yani. <laughs> Bokayı açıyormuş benim yükselenim mi?
Evet.
Hadi gelin dinleyelim canlarım.
Evet canım, şimdi annemi boş ver. Annem böyle. Bugün ne oldu sana anlamadım ben.
Bugün sabahta sarhoşum. <laughs> Sabahtan beri dolaştığım için azıcık kilo verince yerimde oturasım yoktu. Denizi tur ediyorum hiç durmadan. <laughs>
Evet. Şimdi canlarım Boğa burcuna özel tarot falımızı açacağız. Arkasından hemen katina falını açacağım. Lütfen mutlaka sonuna kadar dinleyin. Şimdi Boğa burçları <clears throat> evlilik aşamasında olanlar, evlilik teklifi bekleyenler, evlilik yapacak olanlarınız varsa e, güzel muradınıza ereceksiniz. Çünkü çok fazlaca istediğiniz bir evlilik olacak bu. Güzel muradınıza ereceksiniz. Fakat evlendikten sonra <clears throat> hemen bir bebek haberi alabilirsiniz. Yani hamilelik durumunuz olabilir diye düşünüyorum. Çünkü kart öyle söylüyor. Hemen bir bebek haberi olacak. E, bu bebek haberi çok güzel olacak. Gerçekten e, Böyle nasıl söyleyeyim biliyor musunuz? Hayatınıza yenilikler, fırsatların getireceği bir bebek olacak. Şansıyla gelecek bir bebek olacak. Yalnız bu bebek haberine şaşıracaksınız canlarım. Yani beklemediğiniz anda olacak, bir anda olacak. Yani sen şöyle düşünebilirsin. Evlendikten bir iki yıl sonra bebek istiyorum diyebilirsin. Ama öyle olmayacak. Hemen bir bebek haberinin gelişi var. Şimdi boğa burçları güzel haberler yolda. Lütfen zirveye uzaklanın, odaklanın. Şimdi canlarım şöyle bir durumunuz var sizin boğalar. Yüzüp yüzüp kuyruğuna kadar geliyorsunuz. Ondan, ondan sonra bir anda sonlanmalar ve bitişler yaşıyorsunuz. Biraz daha sabretmeniz gerekiyor. Özellikle de en yakınlarınızdakilere dikkat ederseniz sizin için çok daha iyi olacak. Çünkü en yakınlarınızda sizin sırtınızdan vurmak için bekleyen insanlar var. Siz bunları hissiyatınız kuvvetli hissediyorsunuz. Fakat e, düşmanım gözümün önünde dursun stratejisiyle davranıyor olabilirsiniz veyahut da konduramıyor olabilirsiniz. Bunlara çok dikkat edin. E, gerçekten çok güzel haberler yolda. Fakat henüz daha şartlar olgunlaşmamış diyor kartlarımız. Biraz daha dedim ya beklemeniz gerekiyor. Çünkü henüz daha şartlar olgunlaşmamış gözüküyor. Şimdi boğalarda yakın zamanda bir hastalık geçirmediyseniz bir hastalık geçirebilirsiniz. Ee, biraz ağır bir hastalık, hastalık olacak. Yani şöyle söyleyeyim. Ee, ağır bir grip olur ya, hani böyle yatak döşek yatarsın falan fişman. Öyle bir hastalık durumunuz var. Mutlaka yatıp dinlenmeniz gereken bir hastalık olacak canlarım bu. Boğa burçları şimdiye kadar bütün sıkıntılarınızı kendiniz taşımışsınız. Güzel ama artık ağır geliyor. Sırtınıza birer birer yükleriniz var. Bu yüklerinizden tek tek kurtulmanız net ve net gerekiyor. Özellikle de annenizden dolayı olabilir. Çocukluktan gelen sıkıntılar olabilir. Bu sıkıntıları ya affetmeyi deneyin ya Allah'a havale edin. Çünkü sizin sırtınızda birer yük olarak kalmış canlarım. Bunlardan kurtulmanız kesinlikle gerekiyor.
Allah kimse kimse affet demesin. Kimse kimsenin ne şeye ne yaşadığını bilemiyor. Bilmediği için de ana affet, an, helal et. Etmiyorum arkadaşım, af da etmiyorum. Ben varana kadar dikelsin hepsi.
Öyle ben de affetmem.
Yani.
Ben de affetmem. Yani Allah'a havale de etmiyorum. Ben diyorum ki ben öteki tarafa giden.
Etmiyorum.
Ondan sonra onlar da ben ya onlar benden önce gider bilemem. Ya ben onlardan önce gider bilemem ama ben de affetmiyorum.
Yani.
Yani herkes bir değil hani affedebilir ya da affetmiyor. Çünkü yükleri var. Bunları taşıyabilen insanlar var. Taşıyamayan insanlar var. Ha biz biraz taşıyor muyuz? Halterci gibi bilemeyeceğim.
Artık yıkılmak üzere. <laughs> Yani ben <laughs> yıkılmak üzere artık bitiyor.
<laughs> Kim yıkılmış?
<laughs> E nereye gideceğim yani?
Nereye gidiyorum? Nallar mı dikeceğim? <laughs>
Bıçağa yatacağım, bıçağa onu ne edecek? <laughs>
Evet, annem ameliyat olacak canlarım da o yüzden ondan bahsediyor annem. Şimdi dur be anne, araya girme sen.
Anne deyince.
Şimdi boğa burçları.
Hı.
Dediğim gibi annenizden dolayı olabilir bir parasal sıkıntınızdan bahsettim. Fakat boğa burçları biraz kalbinizin sesini dinlemenin zamanı gelmiş. Tamam, kalbinin sesini dinle diyorum ama zihnini de tamamen susturma diyorum. Çünkü ikisini bir ortak kullandığında gerçekten güzel bir sonuca varacaksın. Fakat şöyle bir durumunuz olacak. İlişkisi olmayanlar veya sözlü, nişanlı, evli olanlarınız varsa cicim ayları var. Beyaz atlı prens var. Yalnız cicim ayları diyorum, dikkat edin, geçebilir. Çok dikkatli kararlar vermeniz gereken konular evlilik konusu bence, aşk ilişki konusu bence. O yüzden çok dikkatli kararlar vermeniz gerekiyor. Canlarım, boğa burçları hayatınızda bir fırtına öncesi sessizlik var. Bu fırtına öncesi sessizliği inşallah iyi değerlendirirsiniz ki fırtınaya hazırlık yaparsınız diyorum. Bilemeyiz. Her ne konuda fırtınayı bekliyorsanız biraz hazırlık yapmanız gerekiyor canlarım diyorum. Şimdi boğa burçlarına özel katina kartlarımdan da açalım. Bir aşk falı açalım. Ne varmış ne yokmuş. Şu boğalara diyorum. Boğa. Boğa burçları artık aşk ilişkisi konusunda özellikle çok soğukkanlısınız. Yani birisi sizi fethetmesi için o kadar çok çabalaması lazım. Kendini göstermesi lazım ki siz ona gerçekten bir e, his duyun. Gerçekten o kadar soğuk kalmışsınız ki özellikle aşk ilişkisi ve erkeklere veya bizi izleyen erkekse kadınlara karşı bir soğukluk var. Boğa. Boğalar hayatınızda size gerçekleri söyleyen biri ya da birileri var. Aslında düşünceleri doğru fakat siz bugüne kadar yaşadığınız eziyetlerden ders çıkarmıyorsunuz. Ee, tamam boğalar, yorulmak nedir bilmiyorsunuz. Gece gündüz nedir bilmeden çalışan insanlarsınız. Fakat bir şeyleri yapmadan önce iki kere veya üç kere düşünmeniz gerekiyor. Bunu mutlaka yapın. Ee, boğa burçları hayatınızdaki kişiye karşı özellikle açık konuş, hesaplaş ve yüzleş. Çünkü açık konuşman gerekiyor. Duruyorsa dursun, durmuyorsa kibarca bir güle güle dersin. Yalnız hayatındaki kişi gününü gün eden bir kişi, aklında bir kararsızlık var. Ee, şiddet, baskı, kendini beğenmişlik söz konusu bu kişide. Şiddet deyince tekme, tokat, yumruk da anlayabilirsiniz. Sözlü şiddet de olur, psikolojik şiddet de olur. Anlatabiliyor muyum? Bunlar da bir şiddettir benim gözümde. O yüzden böyle durumları var. Eğer böyle durumları varsa uzak durun diyeceğim ki zaten siz bitirmeyi düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü bir bıçak çıkmış. Bıçak gibi kesilebilecek olabilir ilişkiniz. Yani baktığınız olmuyorsa dediğim gibi bakmayacaksınız.
Bu hayatınızdaki kişi esmer ve kumral arası olabilir. E, ilişkisini sahiplenen, temiz yüzlü, etkileyici bir kişi olarak gözüküyor. Fakat iki arada kalmışsınız canlarım. İki arada kaldıysanız demek ki orada bir sıkıntı vardır. Kimse durduk yere iki arada kalmaz çünkü, anladın değil mi? Eğer bir konuda iki arada kalıyorsan kesinlikle çok sabırsızlık yapma. Sabırsızsınız. Boğalar sabırsızlık yapıp yanlış karar vereceksiniz. Kesinlikle yanlış karar vermenizi istemiyorum. Bakın boğa burçları sizin annenizden dolayı olabilir veya karşı partnerinizin annesinden dolayı olabilir. Bir sıkıntı var. Ee, belki o annesinden dolayı mı olabilir? Bir sıkıntı var, iki arada kalmışlık var dedim ya. Bu annesinden dolayı evlilik hakkında olabilir, söz nişan hakkında olabilir, karşı tarafın annesiyle de olabilir, senin anne de olabilir. Bir sıkıntı var evliliğin hakkında, nişanlıysan nişanlıların hakkında, sözlüysen sözlülüğün hakkında bir sıkıntı var. Yani ya sen karşı tarafın annesinden hoşnut değilsin ya da karşı tarafın annesi senden hoşnut değil diyorum, şekerim diyorum. Şimdi bugün Boğa burcunun özel tarot falını açtık canlarım. Güzel bir fal oldu. Bence hiç kötü bir şey çıkmadı. Şimdi diyorlar Fatma <clears throat> birisi çıkmış ki ne kadar negatif konuşuyorsun bilmem ne. Ya kardeşim şimdi burada negatif çıktıysa pozitif söylersem ben buna hem kendime yalan söylemiş olurum hem de size yalan söylemiş olurum. Burada ne çıkıyorsa aynısını size iletiyorum. Keşke burada çıkanları kendim böyle aklımda geveleyip güveleyip de öyle anlatsam ama yapamıyorum çünkü.
Süslesen olur.
Ha, evet yapamam.
<laughs>
Çünkü o zaman ben kendime kapatmış olurum diyorum canlarım. İnanın ki beni izleyenler ve özel açılım yaptıranlar tekrar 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 özel açılım mutlaka yaptırırlar. Çünkü benden ve annemden çok memnunlar. Daha dün akşam Buke, buradan Buketçiğime selam söylüyorum. Diyor ki Fatma bana baktığın, benim çevreme baktığın her kim varsa, anladın mı?
Hepsi aynı çıktı.
Hepsi dediğin teker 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 çıktı canım diyor. Ve tekrar tekrar baktırıyor. Belki yirminci kere, belki otuzuncu kere bakmışımdır ona diyorum. Buradan da selam söylüyorum. Yani özel açılım yaptıranlar bizim farkımızı net olarak görecektir diyorum. Değil mi şekerim?
Evet, evet.
Ben falımı bitirdim. Söz anneme bitirip bırakıyorum.
Canlarım, bir şey diyeceğim. Tamam, e, her şeyi pozitif düşünmek e, tamam gerekli. Pozitif düşünürsen pozitif olur derler ama sen bize söyle ki negatifi nasıl pozitife çevirip de söyleyebiliriz? Bir de onun şeysini söyle. Ona göre söyleyeyim sana. Tamam mı hayatım? Öpüyorum seni buradan. Biraz hoşgörülü ol. Tamam mı hayatım?
Evet. Canlarım kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like butonuna basmayı lütfen unutmayın. Özel açılım için kurşun dökme, nasip açma ve daha nice işlemlerimiz için sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı WhatsApp hattımızdan danışmanlık hizmetinizi de alabilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın, dostça kalın. Neydi be? Şöyle bir şey vardı. Neydi o? Böyle.
Hoşçakalın.
<laughs> Öyleydi değil mi?
<laughs>
<laughs> Neyse. <laughs> Hadi.
Hoşçakalın. <laughs>
<laughs>